Merhaba dostlarım, whereismyhelmet kanalındasınız. Racer Studio bizi karşılıyor. Normalde burada Milestones görmeye çok alışkınız. Yani artık bu sektörün böyle tekeli oldu. Rims Racing'de iddialı bir giriş yaptı aslında. Oyunun fizik motorunun ve simülasyon düzeyinin çok yüksek olduğunu söylüyorlar. Yani normalde bu sektörde Milestones'un işte MotoGP'dir, Ride 4'tür gibi oyunları var. Şöyle normalde oyuna bir giriş yaptım ben daha önce ama controller'la ilgili bir bug yaşadım. Yani işte controller sapıttı, işte gaz veriyorsun, fren basıyor, sağa dönüyorsun, sola dönüyor falan. Yani o yüzden şey yapamadım. Sonra araştırdım internette, bununla ilgili birçok problem yaşayan var. Çözüldüğünü de söylemişler ama pek çözüldüğünü zannetmiyorum. Yine de şöyle bir bakalım. Normalde oyun aslında yani en güçlü olduğu tarafın bu konfigürasyon tarafı olduğunu söylüyor. Yani işte motora arkada gördüğünüz gibi işte parçaları takıp sökme, işte onları modifiye etme, bakım yapma falan gibi durumlar var. Yani o konuda bence de en güçlü oldukları nokta.
Welcome to the Rims Racing Academy.
Şu anda mesela geri tuşuna basıyorum ama beni akademiye falan sokmaya çalışıyor.
Here you Academy depend will you
Yani klavyeyle yöneteceğim. Zaten şöyle bakarsanız sol tarafta controller'la hareket ediyorum imleci. Hani orada bir mouse imleci var falan, o da benimle birlikte geliyor. Yani çok amatörce aslında. Normalde controller ben devreye aldığım anda oyun içerisinde imlecin kaybolması gerekiyor. Klavyeye dair şeylerin kaybolması gerekiyor klavye mouse'a. Şimdi bir sürüş dinamiklerine bakalım. Private testing dedim. Start event diyelim. Normalde işte şeyi ayarlamak için de zorlandım. Yani controller'daki tuş kombinasyonunu ayarlamakta da zorlandım. Manuel vites için değiştirmek istedim kendi sunduğu şeyleri. Yani bakalım. Şöyle bir start diyelim. Ya dediğim gibi hani çok fazla içeriğiyle işte hangi kaliperi taktık, işte hangi pistonu kullanıyoruz falan filan, hava filtresidir bilmem nedir, çok fazla uğraşmayacağım onlarla. Ya ben sadece oyunun gerçekten de simülasyon düzeyinde nasıl bir deneyim sunduğunu bize merak ediyorum. Yani kamera mesela kendisi normalde değişiyor. Yani şu anda benim yapmadığım bir hareket aslında bu. Yani bu tür bug'lar var oyunda. Yani bilmiyorum bunu ne zaman çözerler. Aynı şekilde hani sorunla yaşadığım zaman internete yazdım birkaç bir şey fakat benimle aynı problemi yaşayan insanlar olduğunu gördüm.
Yani hani çok böyle okey yani. Çok böyle abartılacak aham şaham bir şey şu an için göremiyorum. Az önce pek sürttü. Pek sürtme sesini alamadık kulaklığımıza. Yani onun dışında yani fena değil. Şöyle bir bakalım. Yüksek hızlarda gidon tepkimesi çok ağırlaşıyor. Yani o fena bir şey olmamış. Birazcık gerçekçi gibi olmuş. Ya şu kamera olayı işte bizi bitirdi ya. İç kamerayı alıp öyle kullanabilirim belki. Ha burada motor şeyleri var. Parçalarının durumlarına bakıyoruz. Yani bilmiyorum ne kadar şey falan filan. Yani buradan çıkış için de mecbur klavyeyi kullanmak zorunda kalıyorum. Şöyle geçebilirsem bir iç kamerayı göstereceğim. Hah, tamam, güzel. Belki içeriden alırız hani pek sürtme sesini. Yani kalkışta da ya bilmiyorum. Fena değil. Ya iç kamerası hoşuma gitmedi diyemem. Ha, iç kamerası güzel bir hissiyatı var bu arada kesinlikle. Yani şöyle normalde bazen düzeliyor, bazen sapıtıyor. Ya genelde OBS'i açtığım zaman böyle bir sorunla karşılaştım. Yani belki de şu anda oyun esnasında kayıt aldığım için de bu problemi yaşıyor olabilirim controller'da. Tam bilmiyorum fakat yani controller çok sağlıklı çalışmıyor. Ya ki böyle bir oyunda en önemli şey yani controller. Şöyle bir de genel olarak bakalım. Tekrardan dış kamera moduna alıp. Yani arka sarıyor aslında ama göstermiyor bize bunu tam olarak. Şöyle daha açık bir alanda slalom yapalım. Birazcık da ona bakalım.
Ya bu controller hatasını bir an önce düzeltmeleri lazım ya. Yoksa yani bu oyun gerçekten oynanmaz yani. Güzel. Yani ön tarafa yığılması hoşuma gitti motorun. Ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Slalom yaparken. Şöyle bir sıfır çizelim. Şu anda sıfır çiziyorum. Yani normalde mesela yani bir yerden sonra belli bir hıza geldiğim zaman sonra yani motorun sonuçta yere düşmesi gerekiyor. Ama burada şey yapıyor yani hani kendi kendini kaldırıyor. Yani madem bu kadar simülasyon düzeyinde bir oyun yaptığınızı söylüyorsunuz. Yani bunu yapmayın. Yani bunu zaten diğer yarış oyunlarında görüyoruz yani hani tam müdahale etmemize izin vermiyor her şeye. Hani burada belki bu olabilirdi ya. Yani evet, müdahale etmiyor tam olarak. Vallahi dostlarım ne yalan söyleyeyim hani birazcık benim için hayal kırıklığı oldu bu oyun. Ya belki birkaç bug fix'ten sonra bir şeyler düzelir ama hani o zamana kadar pek oynanabilecek bir kıvamda bir oyun olduğunu düşünmüyorum yani. Bakalım ya. Belki oyunun henüz satın almak için erken diyebilirim. Yani şu anda indirim var işte, sonbahar indirimleri var Steam'de. 80 liraya falan geliyor. Normalde 100-170 lira falan olması lazım. Yani kesinlikle değmez muhtemelen. Şimdi videoyu çektikten sonra iade edeceğim oyunu. Yani hiç olmazsa şu kontrol olayını çözebilirlermiş yani. Hani bu oyunlarda biliyorsunuz klavyeyle oynamak hiç keyif vermiyor. Şu anda klavyeye aldım oyunu. Yani klavyeyle sürerken fark ettiyseniz herhangi bir bug yaşamıyorum. Evet, aynen. Yani klavyede şu anda bir sorun yaşamıyorum. Controller devreye girdiği anda oyun sapıtıyor.
Ya bu oyun için ya bilmiyorum hani bunu koyar mıyım koymaz mıyım ama yani belki almak isteyen falan bakmak isteyen olursa fiyatından dolayı çekinip bence koyayım bunu YouTube'a. Hani bir bakın, dediğim gibi yani birkaç fixlemeleri gereken şeyler var. Hani onları yaptıktan sonra belki alınabilir bir kıvama gelir ama yani bana sunduğu şey şu anda çok farklı bir deneyim değil yani. Çok farklı bir fizik motoru değil. Çok farklı bir simülasyon level'ı değil. Bilmiyorum, bakalım. Yine de kafanızda bir fikir olmuş olur bu. Almadan önce oyunu isterseniz bakın bir deneyin. Bir ara ücretsiz bir şeyi vardı. Denemeye sokmuşlardı Steam'de bunu ama o zaman ben bakamamıştım. Belki yine hani olursa bakmak isterseniz bir ufak bir deneyimleyip hani hoşunuza gitmezse iade edebilirsiniz. Ya bu oyun için söyleyecek başka bir şey bulamıyorum çok fazla. Şöyle bir ana menüsüne bir bakalım. Yani ne var ne yok. Oyunun genelde odak noktası işte üzerindeki parçalarla ilgili modifiyeler yapabilmek, bir şeyler yapabilmek falan. Ya onlara da dediğim gibi hani uzun uzadıya şey yapmak gerekiyor. Oturup bakmak gerekiyor. Belki de o konuda güçlüdür oyun. Yani bilemeyeceğim. Muhtemelen de öyledir zaten. Hani bu kadar yoksa kendilerini <laughs> yırtmalarının pek bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.